Evet arkadaşlar merhaba, 39. videoyla devam ediyoruz. Yetişen bir tekne, yetiştiği teknenin sadece pupa fenerini görür, değil mi? Bu soruyu zaten çözmüştük ve anlatmıştık. Vardiya zabiti geminin karaya geç. Aşağıdakilerden hangisi trafik ayrım düzeni kurallarına aykırıdır? Trafik ayrım düzeninde giren bir gemi mümkün olduğu kadar dik açıyla. Hayır. Neydi? Şurası İstanbul Boğazı'nın işte kuzey tarafı olsun. Şöyle morla çizelim onları. Değil mi? Şu renkle. Şöyle yaklaşımlar vardı. Değil mi? Şu ortada şu şekilde. Şöyle. Şurada da artık trafik ayrım hattı böyle gidiyor. Ne demiştik? Buradan giren çıkan tekneler olur. Köstence'ye bilmem nereye. Sen Boğaz geçişini bitirdin. Ondan sonra cima buradan küt Köstence'ye böyle vuramazsın. Tamam mı? Ondan sonra cima şeye buradan mümkün mertebe trafik ayrım yönüne paralel gireceksin. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Yani siz böyle trafikte şeyler oluyor değil mi? Ana yola bağlantıları oluyor. Ana yol geliyor buradan. Hatta bunları böyle iyice uzatırlar değil mi? Bu aralara da şöyle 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 şey koyarlar. Yani sen buradan gelip küt diye böyle girmiyorsun değil mi? Hemen şeride kendini atmıyorsun. İyice yolla paralel hale gelip biraz da hız kazanıp ondan sonra giriyorsun değil mi? Çünkü buradan araç gelir çarpışırsın. Yani şu bariyerlerin bitiminden hop direkt böyle girsen buradan gelen küt vurur. Dolayısıyla adam bu araya ne yapıyor? Bir şeylerle, şeritlerle, yer şeritleri böyle işaretlerle beyaz. Buralara böyle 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 daraltıyor, daraltıyor ki sen iyice yoldan paralel hale gel, öyle gir. Aynı şey burası için de geçerlidir. Sen buradan geldin küt giremezsin böyle. Buradan gelen gemi olur. Böyle paralel hale geleceksin. Yani normalde şuradan demişler, demirden kalkışlarda biraz yükselip yani şöyle girmek lazım paralel. Ama biz buradan küt girip şuradan küt dönülüyor. Yanlış. Dolayısıyla nedir? Neredeydi? Trafik ayrım düzeni mümkün olduğunca paralel, değil mi? Paralel açıyla. Aynı açıyla gireceksin. Aynı istikamete dönüp öyle girmeye bakacaksın. Değil mi? Hatta o Portekiz örneklerini falan vermiştim. Kontinente yükselme yok. İşte Brezilya'dan yükledin alüminayı bilmem nereye gidiyorsun şeyleri vardı. Dünya haritasında göstermiştik. Ya bu aşağıdaki fenerleri pruvadan görünen tekneler ne işle uğraşmaktadır?
Bir kere trol değil. Yani yeşil beyaz değil. Geç. Beyaz beyaz var. Yedek boyu 200 metreden fazla olan yedek çeken. Birbirine sıkıca bağlı olarak iterek yedekleme. Karaya oturmuş tekne de değil. Yedek boyu 200 metreden fazla çekerek yedeklemede. Pruvadan diyor. Pruvadan diyor değil mi? Dolayısıyla neydi? Pupa fenerini çekerek yedeklemede pupa fenerini görürsün. Aynen. Bakın arkadaşlar şöyle. İterek yedeklemede pushing'de forward ve bordaları yakar. Aynen öyle. Yedeklenen tekne iterek yedekleme yapıyor bu. Sıkıca bağlı olmadan. Böyle bir şey yok yani. İterek nasıl yedekleyecek sıkıca bağlı değilse. Yedek boyu 200 metreden fazla çekerek yedekleme değil. Değil mi? Çekerek yedeklemede silyon yakmıyordu. Pruvadan dediği için. Değil mi? Ondan sonra diğer bir tekneyi aşırtacak kadar da yüksek pupa feneri olmaz. Tamam, zaten şeyden sen şu şeyleri, borda fenerlerini de kıçtan bakınca görmezsin. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Birbirine sıkıca bağlı, yani tek parça tekne gibi hareket ediyor ve iterek yedekleme yapıyor. Dolayısıyla biri bir teknenin, ötekisi diğer teknenin şeyleri, silyonları ve borda fenerleri, yani Ceyhan. Bu 25 metre olan bir tekne. Arkadaşlar o acı tablo, acı ezber tablosu 5, 2, 2, 2 idi, değil mi? Bu 25 metre kaç aralığına giriyor? 50 ila 20 metre aralığına giriyor. 5, 2. Evet, kalanlar 2. Doğru. Dolayısıyla Adana, yani 5, 3 demiş yanlış, 3, 3 yanlış, 3, 1, 3, 3 bunlar yanlış. 5, 2 kalanlar hep 2. Tek tek vermemiş. Yanlış olanı işaretleyiniz. Neymiş Edirne? Trol balıkçılığı. Trol balıkçılığı dışında balıkçılık demir üzerinde yapılabilir. Doğru. Niye? Çünkü trol balıkçılığı ne demiştik? Dip tabanından sepetli ağ balıkçılığı diyordu değil mi? Diğer adı da. Şöyle burası deniz tabanı, burası deniz seviyesi dedik. Adam şöyle teknesiyle geliyor böyle bu sepeti, torbalı ağ balıkçılığı. Buradan çekiyor dipte değil mi? Heh. Dolayısıyla durarak yapamaz bunu. Çekmesi, toplaması lazım. Ha. Ne diyor bize? Yanlış olanı işaretleyiniz. Neymiş?
Trol balıkçılığı dışında balıkçılık demir üzerinde yapılabilir. Doğru. Demirde trol balıkçılığı haricinde balıkçılıkla uğraşan tekneler demirdeyken yani ağ ve gırgırı kastediyor. Bu kafa karıştırmalık. En iyi görülebilecek bir yerde düşey bir doğrultu üzerinde üstte kırmızı, altta beyaz fener, buna ilaveten baş ve kıç demir fenerlerini çekerler demiş. Öyle mi? Demirde şey yaparken, balıkçılıkla uğraşırken. Üstte kırmızı, altta fener ve demir fenerleri. Peki, şimdi o bizim kuralımız, yani kural 26. Bak bu çok hakikaten işin içine nüfuz eden bir soru. Tamam mı? İşi iyice çözmüş olmak gerekiyor. Şimdi bu balıkçılıkla uğraşan teknelerin şeyi neydi? Kural 26 idi değil mi? Rule 26. Peki bize Rule 26'te ne diyordu abi? Fishing vessel değil mi? Fishing vessel. Whether, pardon, whether underway or at anchor engaged get olacak in fishing. Yani diyor ki sen balıkçılık teknesi balıkçılıkla uğraşıyor ne zaman? Üstünde yol verken ya da demirdeyken. Ha, şimdi biz orada bir sürü fenerler anlattık değil mi? Silyonlar, bordalar, işte pupalar, yeşil beyazlar, trolse, gırgıraysa kırmızı beyazlar. Ondan sonracığıma boyu 150 metreden uzunsa bir beyaz fener ya da sivri ucu yukarı bakan. Hiç demir feneri diye bir şey dedik mi? Demedik değil mi? Heh. Niye? Çünkü sen ister yol üstünde ol, ister demirde ol. Balıkçılıkla uğraşıyorsan şey yapmıyorsun. Ta ki balıkçılıkla uğraşmadığı zaman kendi tekne ebadına uygun olan bir teknenin işaretlerini işte o zaman demir çeker. Ama balıkçılıkla uğraşma hem yol üstündeyken hem demirdeyken geçerlidir. Yani sen demirde balıkçılık yaparken demir fenerini çekmezsin arkadaşlar. Tamam, bu çok çok önemli. Bir dikkat sorusu yani böyle baya baya işi hazmetmiş olma sorusu yani.
Değil mi? Yani kuralın da şeyini, metnini bilmek lazım. Yani fishing vessel whether underway or at anchor engaged in fishing. Yani sen ister demirde ol, ister yol üstünde ol, balıkçılıkla uğraşıyorsan. Peki o esnada hiç demir feneri demedik, değil mi? Çektiği su draftı nedeniyle manevrası kısıtlı teknenin gece durumu. 3 tane kırmızıdır arkadaşlar. 1, 2, 3 tane kırmızıdır. Bordo fenerleri silin. Alt alta 3 kırmızı. Üstte ve altta kırmızı, ortada beyaz. Neymiş bu? Üst üste kırmızı 3 beyaz değil. Böyle bir şey yok. Nerede? Alt alta 3 kırmızı gösterir. B şıkkı. Dalgıç işleri uğraşan tekneler hariç boyları kaç metreden küçük olan, manevrası kısıtlı, kumanda altında olmayan ve manevrası kısıtlı olan teknelerin çekmeleri gereken fener ve şekilleri göstermeye mecbur değildir. 12 metre. Bu soru yine çıkmıştı. Dalgıç niye hariç? Çünkü cana geldi mi telafisi yok, mala geldi mi telafisi var demiştik, değil mi? O notlara iyi bakın. Tarama sualtı, dalgıç dahil, manevrası kısıtlıya ilaveten demiştik. İşte işaretler bir şeyler, demir yok demiştik filan falan. Değil mi? Eğer 12 metreden kısa ise dalgıç hariç hepsi iptal diye not vermiştik, değil mi? Ondan sonra kaç dakika oldu? 10 dakika olmuş. Karaya oturan boyu 90 metre olan bir tekne kısıtlı görüş şartlarında ne yapıyor? Şimdi karaya oturan boyu 90 metre olan kısıtlı. Şimdi o 90 metresi hikaye. Aldatmaca. Tamam mı? 41A. Karaya oturmuş bir tekne. Ne yapıyordu? Bir dakika. Karaya oturan boyu kısıtlı görüş şartlarında aralarında bir dakikadan fazla olmayan ile seri bir şekilde yaklaşık 5 saniye süreyle kampana çalacak. Kampanadan çalmasından hemen önce kampana çalması bittikten hemen sonra 3 ayrı ve belirgin vuruşlar yapacak. Şimdi o 90 metresi hikaye değilmiş. Niye? Eğer boyu 100 metre ve daha fazla olsaydı da kışta 5 saniye gong çalacaktı değil mi? İşte o yüzden. Aşık. Ondan sonra Boyu 50 metre veya daha uzun gemilerin bulundurması gereken baş demir fenerinin tekne üstünde olması gerekli en az yükseklik. Ha, baş demir feneri. Boyu 50 metre. Baş demir feneri, onun özelliğini yazmıştık arkadaşlar, değil mi? Demir fenerleri nerede? 6'ya 4,5 muydu? Baş demir en az 6 metre yukarıda, baş demir kıç demirden en az 4,5 metre aşağıda. Yani B şık. Bu soruyu da çözmüştük. Boyu 110 metre olan demirli bir tekne kısıtlı görüş şartlarında bir dakikadan uzun olmayan aralıklarla seri bir şekilde 5 saniye süreyle bir kampana çalacaktır. Yanlış. Niye? Kıçta da gong çalması lazım. Bir dakikadan uzun olmayan aralıklarla baş tarafından seri bir şekilde 5 saniye süreyle kampana çalacak. Sonra kıç tarafından yaklaşık 5 saniye süreyle gong sesi verecek. Dolayısıyla bu soru da gitti. Aşağıdaki fenerleri görünen tekne ne işle uğraşmaktadır? Beyaz kırmızı varmış. Beyaz beyaz. Bunu ben size şey yapmıştım. İzah etmiştim. Şimdi 44 Ceyhan demişiz de. Evet. İçinde kılavuz kaptan bulunan, seyir halinde ancak üzerinde yol olmayan bir kılavuz teknesi. Öyle mi? Bakalım. Trol balıkçılığı yapan ve ağlarını atmakta olan üzerinde yol bulunan bir tekne. Arkadaşlar biz bir soru çözmüştük önceki derslerde. Bunun aynısıydı da. Şimdi bakalım şu kılavuz teknesine ben bir şeye bakmak istiyorum hemen çok kısa. Şimdi şuna bir bakalım. Bir kere ağ balıkçılığı yapan ve ağlarının uzunluğu tekneden 150 metreden daha fazla olan demirde bir tekne. Olmaz. Şunlar demir fenerleri.
İçinde kılavuz kaptan bulunan demirdeki bir kılavuz teknesi. Pilotta demir side stern silyon yok demişiz. Doğru. Beyaz kırmızı. Şimdi beyaz kırmızı koymuş buraya. Dolayısıyla trol balıkçılığı değil zaten. Ağ balıkçılığı değil. Bunlar gitti. İçinde kılavuz kaptan bulunan, bulunan, bulunmayan, bulunan. Yol iş vazife başındayken yakar beyaz kırmızıyı. Dolayısıyla bulunmayan da gitti. Seyir halinde ancak üzerinde yol olmayan bir kılavuz teknesi. İçinde kılavuz kaptan bulunan demirdeki bir kılavuz teknesi. Bence Edirne, ben Edirne derim buna. Yani side stern demir var, silyon yok demişiz şeye. Yani çünkü şu ne diyor gerçi? Aşağıdaki fenerleri görünen tekne. Şu beyaz kırmızı kesinlikle pilot. Yani biri baş demir, öteki kıç demir feneri de tabi bordadan da bu böyle gözükmez. Demir gözükür, doğru. Demir fenerleri gözükür. Dolayısıyla bence seyir halinde ancak üzerinde yol olmayan. Vallahi arkadaşlar bu soruda tereddütte kaldım biraz ama ben olsam Edirne derim. Bakalım cevaplarda ne göstermiş? 44 Ceyhan diyor ama şu bulunmayan değil. Ya Ceyhan ya Edirne. Eğer bunu şey yapabilecek olan varsa buradan söylersiniz, cevabını yazarız. Yani seyir halinde ancak üzerinde yol olmayan. Şimdi normalde siz drifting yaparken bordaları kaparsınız. Silyonları açık bırakırsınız, tamam mı? Eğer bu bir ticaret gemisi olsaydı, şu olmayıp dediği doğruydu. Bir de güverteni falan da aydınlatıyorsun tabii. Tamam mı? Fakat şeyde kılavuz teknesinde silyon olmadığı için bunlar demir olmak zorunda. Tamam mı? Yani demirdeki kılavuz teknesi. Zaten yandan da silyon gözükmez. Tamam mı? Tam bordadan baktığında mı? Gözükür. O da gözükür de. Ama şeyde yok ya, silyon şeyde yok. Yani kılavuzlarda silyon yok abi. O yüzden bu soru ben Edirne derdim ama Ceyhan diyor arkadaşlar. Bu soruya ünlem işareti koyuyoruz. Bunu bilen varsa hocasına sorsun etsin, bilmiyorum. Uğraşmak isteyen varsa şey yapsın. Yazsın, biz de yorumlar şey kısmına, o açıklamalar kısmında videonun eklerim. Boyu 18 metre olan bir tekne.
18 metre hangi aralığa giriyor? O acı ezber tablo dediğimiz 20-12 aralığına giriyor. 3, 2, 2, 2 şeyi. 3 ve 2. Diğerkiler 3, 2. Arkadaşlar 3 milden görünen sadece silyondur. Unutmayın. Hani 3, 2, 2, 2 falan diyorum da. Diğer borda kıç falan yani bu da 3, 2 ama pupa yedekleme 3 mil değil. Sadece silyon 3, 2, kalanların hepsi 2. Dolayısıyla Edirne. Tamam. Yedek fenerlerin özellikleri ve kullanışları ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Altında bulunan sorusu demir fenerinin altında bulunmaz. Değil mi? Aşağıdaki fenerlerini gösteren teknenin durumu nedir? Şimdi ağları engele takılmış abi. Ha, kırmızı beyaz diyor. Çok pardon. Kırmızı kırmızı gördüm. Şurası kırmızı. Şu da kırmızı. Değil mi? Ondan sonra cima gelelim. Şurası yeşil. Ve hop şunlar da beyazlar. Nerede kalem? Şurada. Şurası beyaz. Şurası da beyaz. Güzel gözükmedi. Şöyle yapalım. Şurada bir beyaz. Burada bir beyaz. Dolayısıyla kırmızı beyaz. Kılavuz dil niye beyaz kırmızı olması lazım? Trol dil niye yeşil olması lazım? Trol dil. Dolayısıyla Edirne, Ceyhan ve şey gitti. Şunları kırmızı yapalım. Bak işaretli ışıklarla karışıyor. Şunlar gitti. Ya Bursa ya Diyarbakır. Üzerinde yol bulunan ağ balıkçılığı ile meşgul teknenin pruvadan görünüşü. Üzerinde yol bulunan ağ balıkçılığı meşgul ve ağların teknenin uzaklığı 150 metreden fazla. Ha, onu nereden anlıyoruz? İlave beyaz var, değil mi? Dolayısıyla Diyarbakır oluyor. Bu neymiş? 48. soru. Kaç dakika oldu burada? 20 dakika olmuş. Burada bayağı da bir soru var ya, bakalım. Şöyle büyütelim.